Hepinize merhaba arkadaşlar. Birinci Brawl Stars bölümümü attım. Şimdi ikincisini çekiyorum. Yanımda Jack diye bir arkadaşım var. Yani şöyle hazır verip onunla başlayacağız.
Time for trouble.
Ama Jack de bir türlü hazır vermiyor. Vereceğim ya. Hazır ver dedim. Ama adam A F K çıktı ya. Adam A F K çıktı. Neyse.
Watch out.
Biz biraz oynak, adam sonra kafası gelir ya.
Time for trouble.
Colt bence güzel karakter ya. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars oynuyorsanız yorumlarda belirtin. Yani birlikte oynayabiliriz.
Not the face.
Şöyle ben bir de beleşçilik yapabilir miyim? Teşekkürler abi.
That's gotta hurt. Hey, watch it.
Beleşçiliğin kralı. Şimdi gözüm ya. Yani tam herhalde şuralar falan kal. Ha ha burada. Ne yaptın be?
This is too easy.
Aa geliyor. Primo'ya bak sen. Aldım. Ölmek beleş aga. Ölmek beleş. Gaza geldim yemin ederim. Neyse.
Number one.
on kupa aldık yine. Bu arada arkadaşlar daha fazla Brawl Stars videosu gelmeyi, gelmesini istiyorsanız like atın. Evet. Jack'i Ay Jack'i diyorum. Jack geldi yine. Hadi be oynayak. Oh, video çekerken o kadar heyecanlanıyorum ki kelimeleri ağzımda yuvarlıyorum. Hiç beni topla, evet biliyorum. Bu arada arkadaşlar güzel oynuyorum Değil mi? Güzel oynuyorsam yorumlara yazın.
Cheater!
Hadi aldık. Dur. Enerji kaldı sonra. Bu arada arkadaşlar kanalımız geliştikten sonra bilgisayardan bazı P C oyunları da çekmeyi düşünüyorum. Lan bekle,
Hey, watch it!
ölmeden kaçtık. Bu enerjimiz var ya bayağı. Şu adamı biz alalım ya. Adam A F K duruyor zaten gerek.
Watch and learn.
Lan şu kız kaldı ya. Şimdi kaldı. Hadi ne kaldı?
Watch and learn.
Hadi aldık aldık. Tamamdır bizde. Son bir el daha oynayacağım. Ondan sonra belki videoyu bitireceğiz. Tamamdır.
Fun and
Nasıl savaşıyor? Savaşçı oynuyor. Wow. Wow. Adamın burada Rosası mı yoktu adamın? Evet varmış. Buradan koymuş ya. Abicim sen de kafa yaptın ya Zeki.
time for trouble.
Bu arada arkadaşlar facecam yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Ya da yapabilirsiniz.
Hey, watch it!
Açıkçası facecam yapmayı bilmiyorum. Bilmiyorum.
That's gotta hurt.
Ama çok isterseniz belki biliyorum.
I'm too good.
Dur abi. Gaz gelmesin. Lütfen gaz gelmesin. Ben kaçar. Abi ölecektim yemin ediyorum. Üç kez daha vursa ölecektim. İçecek. Meyve suyu.
Nice headshot.
Yes. Nice. Wow. Bayağı bir enerji, enerji verdi Neredesiniz oğlum? Aha. Bir hıyar da burada.
This is too easy.
Evet. Bir hıyarı daha öldürdük. Bir hıyar daha temizlendi. Bu video herhalde diğer çektiğim videolara göre biraz video oldu. Aa. Yine bağlantı kesildi. Bir açılmadı ya.
Too pretty.
Ha, kutu mu ne? Hayır, kutu var. Tekrar çıksın. Çık. Çıkmadı. Shelly Rosa güç puanı çıktı ya. Bari kolda vereydi. O kadar mı çıktı? Yani o kadar mı aldık biz kol?
Time to blossom! Time to blossom!
Neyse arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer serinin devam gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum. Cidden okuyorum bu arada. Yani yorum yazıp da sonradan silmeyin. Tamam. <laughs> Neyse. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.